Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ben Tabii ki şimdi AK Parti'ye oy verdik.
Önce, evet. Evet.
Devamlı. 20 senedir AK Parti'ye çalıştık. Oy
Yani açık söylemek gerekirse Erdoğan diyeceksiniz de.
Ha, yani şimdi şöyle Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdik. 20 yıldır çalıştık. Ama bu saatten sonra çalışmayacağız. Marketler dolu. Raflar dolu. Gidiyoruz. Hiçbir şey alamadan geri dönüyoruz. 40 lira patlıcanın kilosu, 35 lira domatesin kilosu, salatalığın kilosu 35 lira. Etin kilosu 300 lira. Önümüzde Ramazan var. Ramazan'dan önce %30 daha zam geldi. Bu insanlar ne yiyecek? Her Ramazan'da niye zam geliyor? Biz nasıl? Herkes diyor ki yıllar önce hastane kuyruğuna giriyorduk. Evet. Şimdi de evde bekliyoruz. Randevu alamıyorum be kardeşim. Benim çocuğum hasta, randevu alamıyorum.